Geçen Haziran ayımızda bu kayma meydana geldi. Yaklaşık 7 ay geçti üzerinden ama belediyemize bilgimizi verdik. Burayla ilgili resimlerimizi gönderdik, şikayetimizde bulunduk. Bilgilerimizi verdik ama Haziran ayından itibaren hiçbir şey yapılmadı. Her geçen gün yağan yağmurlarla birlikte kayma devam etmekte. Bir de üst tarafımızda hemen okulumuz var. Alican Öztürk Ortaokulumuz ve Bahçeli İlköğretim Okulumuz. Çocuklarımız var burada. Aşırı bir tehlike var burada aslında. Ama 7 ay boyunca hiçbir şey yaptıramadık ne hikmetse. Bugün de kendimizce bir hafriyat dökerek araçların yaklaşmasını engellemek için işte sokağımızın başına ve sonuna hafriyat döküyoruz. Vatandaşlar yaklaşmasın diye. Ama bu da bir çare değil aslında. Buranın bir an önce yetkililer tarafından ele alınması, bir an önce yapılması gereken her neyse yapılmasını istiyoruz. Yağmurlarımız başladı. Bugünden itibaren her gün burada kayma meydana gelecektir. Bak, yeni kaymış, yeni kaymış. 2-3 gün içerisinde bu kaymalar meydana geldi. Ve tutun ki okulumuza 7 adım, 8 adım bir mesafe kaldı. 7 adım sonra okulumuzun okul bahçesi tehlikeye giriyor ve ondan sonra da okul binamız var. Yetkililere sesleniyorum buradan. Bir an önce yapılması gereken her neyse yapılmasını istiyorum.